Vay, ne kadar da tazeler. Ranbir'le Aki buna bayılacak. Biraz alayım. Bunlar ne kadar?
Demeti üç yüz rupi.
Tamam, iyilerinden iki demet ayır ve kaporlara gönder, tamam mı?
Peki tamam.
Ama en güzel olanlarını. Tekrar gelip alırım bak.
Bayan...
Kötü çıkarsa geri gönderirim.
Tamam.
Ah, ah, hey! Hırsız!
Bırak şunu.
Hırsız! Ah, hırsız!
Bırak şunu dedim. Bıraksana.
Ah, ah, Tanrım!
Bırak.
Teyze, teyze, sen iyi misin?
Ah,
Ha?
ah, Ma- Malişka, o hırsız çantamı çaldı.
Teyze sen endişe etme. Bekle, ben hemen gidip alacağım.
Ha, sen nasıl... Ah!
İyi ki geldin.
Hırsız, hırsız birinin çantasını çalmış.
Hırsız ha? Demek çanta çaldın. Şimdi gör bak seni nasıl hapse yolluyorum. Kalk, kalk diyorum.
Hayır efendim. Hayır.
Kalk, kalk.
Lütfen polis aramayın.
Affetmek mi? Senin gibi hırsızlar affedilmez, cezalandırılır. Bizim gibi avukatlar da cezalandırır ha? Ne sandın? Kadınlar güçsüz mü? Çantalarını çalabiliyorsunuz ha? Bu ne rahatlık. Adım Kritika Kohli, hem de Pencap'tan. Şimdi sana hırsızlığın cezasını göstereceğim. Ne bakıyorsun ha? Söylesene. Hadi söyle bakalım.
Hayır.
Uğraşma.
Hayır.
Boşuna etrafına bakma. Seni ve arkadaşlarını bugün hapse göndereceğim, tamam mı?
Lütfen.
Ver şunu diyorum.
Lütfen beni affedin hanımefendi.
Bırak. Al.
Ba- hanımefendi lütfen beni affedin.
Dur. Ne yapıyorsun?
Affedin beni.
Dur.
Size yalvarıyorum.
Dur.
Hanımefendi.
Hey, ne yapıyorsun?
A, dur, dur gel.
Hey! Gel, buraya gel. <laughs> Benim yeğenim, yeğenim. <laughs>
E, bu, bu kimin çantası?
Aa, benim. Çok teşekkür ederim.
Malişka?
Evet.
Biz e, ofiste karşılaşmıştık.
Oo, evet evet hatırladım.
Ha, evet, nasılsın?
Ee, iyiyim.
Peki ya evini işgal eden o acımasız insanlar kötü davranıyorlardı. Bir sorun var mı? Oğulları o kötü huylu adam vardı ya, hala aynı mı? Söylesene, iyisiniz değil mi?
Aa, ne tür insanlar olduklarını biliyorsun. Yani böyle şeyler olur. Ama boş ver. Bay Vikas halleder. Aa, çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
İnsanlar iyilikten anlamıyor. Giden trene atlıyorsun. Hadi gidelim.
Aptal kız. Bu hırsız planını ne güçlüklerle yapmıştım. Bu kız bugünkü planımı resmen mahvetti. Kahretsin. Of, of. Hırsız beni çok fena tırmaladı.
Malişka, bu ne?
Teyzeciğim, al bakalım çantan.
Ha, nasıl olur? Ama hırsız kaçmıştı.
Evet, çok hızlı koşuyordu. Bir taş aldım ve ona fırlattım hemen. Birden yere düştü. Sonra da çantayı aldım işte bak.
Yaralanmışsın Malişka.
Ah, sorun yok teyzeciğim. Bu ufak bir sıyrık sadece. Hiç sorun değil.
Onu kovalamana gerek yoktu. Onlar çok tehlikeli. Polise şikayet ederdik. Ya, ya ciddi bir şey olsaydı?
Sorun yok teyzeciğim. O çantanı kaçırıyordu. Senin için bu kadarını yaparım zaten. Ve çantanı o hırsızdan alamasaydık eğer buna çok üzülürdüm teyzeciğim.
Çok düşüncelisin kızım. Çok acıyor mu? Benimle eve gel. Yarana krem süreceğim. Hadi gel.
Tamam.
Hadi.
Hmm.
Sen, sen ne yapıyorsun?
Hmm. Tut şunu, tut şunu hadi.
Ne, ne, nedir o? İyi de ne bu ne?
Bu senin kılıcın. Kral gibi hisset.
Kılıç, kral, kral?
Sen kahramansın. Bir kahraman kahraman gibi hisset. Süper kahraman gibi. Hadi.
Evet.
Düşün, o kız sana evinde hakaret etti. Senin evinde, buna inanamıyorum. Tamam. Farz et o burada. Göğsünü çıkar, dik dur, kral gibi hisset, tamam, ve ona dersini ver. Onu ağlat. Hadi ona biraz işkence yap, tamam mı? Her şey adil ve
Kızlar ve savaş.
kaplan. Çok iyi.
Şimdi seyret beni. Gör bak o geveze kıza dersini nasıl veriyorum.
Çok iyi.
Biz kaporlarız tabii ki.
Evet, sen ünlülerin kardeşisin.
Ünlü Ranbir Kapor.
Aferin. Ne düşünecek sence?
Evet.
Ben en büyük oyuncuyum ve sen kardeşisin.
Evet.
Çok iyi. Koş kaplan, koş, çak çak çak.
Evet. Evet.
Koş, koş. Güzel. Çok iyi. Çok havalı.
Hey geveze hanımefendi. Sen, sen evet. Beni çok iyi dinle şimdi. Bugün... Ne diyecektim ben? Aa, hatırladım. Bugün ne yaptıysan, her ne söylediysen sana şunu diyeceğim. Buna bir daha asla cüret edeyim deme. O, o.
Dur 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 dur. Ay hayır.
Ne yapıyorsun?
E, Kılıcım. A- ama...
Ne diyorsun? Kılıçmış, gevezeymiş. Bu komikliklerle ne yapmaya çalışıyorsun?
Komik miyim ben? Komik olan sensin. Evet sen çok komiksin. Hatta sen şeysin, delisin. Evet.
Deli olan tek kişi sensin. Sen sen kendin içeri girdin ve düştün. Yani kaydın.
Hayır ben düşmedim, tamam mı? Ben bilerek kaydım. E, sen beni niye tuttun he? Söyle bakalım. Aa, anladım. Sen bilerek tuttun.
Evet. Yere düşseydin kobra dansı yapıyor olurdum. Bir saniye. Şu an yanılıyorsun. Eşyalarım yerdeydi. Ben seni değil, eşyalarımı düşündüm, tamam mı?
Ha, hayır hayır. Eşyalarından bahsetmiyorum. Hayatımdan bahsediyorum. Sen onu yedin ve sindirdin.
Çürük şeyler yemem.
Hey, susar mısın?
Çık hadi çık.
Ben mi? Ben çıkmıyorum ya. Benim odam, niye çıkacağım ki? Oturacağım ben. Heh.
Hayır.
Ay! Oh, oh. Eşyalarının orada ne işi var söyler misin?
Konumuza dönelim. Mendi'ye ne söyledin bakalım? Neden başka kızlar istiyorsun söyle. Sebebini biliyorum. Ha, evini yaptırmak isteseydin örnek bir kız yapardı ama hayır, senin niyetin farklı. Kalbini yaptırmak istedin. Rahat kızlar istedin. Evin işleri umrunda bile değil, tamam mı?
Oh ya yeter, kes, yeter, ara ver ve beni dinle. O Mendi var ya, senin hakkında ben ona bir şey demedim, tamam mı? Hiçbir şey.
Of, sen bir yalancısın.
Hey, bana bir daha yalancı deme sakın, tamam mı? Ben ona bir şey demedim çünkü.
Dedin.
Demedim.
Dedin.
Demedim.
Yeter. Bak ben evet, bu yaptıkların için seni asla affetmeyeceğim. Senin yüzünden işimden oluyordum az kalsın, biliyor musun?
Oh! Neden benim yüzümdenmiş? Ben ne yaptım? Sanki işin çok umurunda, dinle. Senin hakkında kimseye bir şey demedim ve sen her şeyi yanlış...
Yeter, yeter, sus! Bana sakın bayan geveze deme. Benim adım Cia, Cia Koli. Ya bu isimle hitap et ya da sus.
<laughs> Tamam, demek o ismi sevmedim peki.
Hem de hiç.
Ben de o zaman sana başka bir şekilde hitap ederim. Mesela dırdırcı derim. Evet. Güzel oldu. Bayan dırdırcı, bayan dırdırcı.
İnanılır gibi değil. Bir insan nasıl bu kadar taş kafalı olabilir?
Bir insan nasıl bu kadar kötü kalpli olabiliyor, hayret ediyorum.
Bu kadar drama yeter. Benim canımı sıkma, git buradan, sana git dedim.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorum, tamam mı? Bir şey daha söyleyeceğim ve şey diyeceğim. E, ne diyecektim ben? E, şey şey diyecektim ben. E, ya nasıl unuturum, aklımdaydı. Senin içindi galiba. Evet evet, senin içindi. Neydi peki? Aa, evet, internet. İnternete bir bakalım önce. Bekle biraz lütfen, bekle. Bekle biraz. Ah.
Evet Bay Batra, söyleyin. Acil olan şey nedir?
Bay Sharma, ben Kaporlara dava açacağım.
Acele etmeyin.
Kızınızla da konuştum. Ona da açıkladım ve gayet açık konuştum. Bilirsiniz, acele edersek, çok derine inersek başımız belaya girer.
Bay Sharma, başımız belada zaten. Tahliye emrine ne oldu? Faydası yok. O evin kontrolünü ele geçirdiler. Bir şey anlamıyorum. Lütfen Bay Sharma, sağlam bir şey yapın. Bari ihtarname yollayın.
Bu kadar kolay mı? He? Nasıl göndeririz? Yaptığımız şey bizi zora sokar.
Nasıl zora sokar? <laughs> Biliyorsunuz ki Batra risk aldığında önceden düşünür, değil mi? Bunu unutmayın.
Plan.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. <coughs> Hmm. Plan nedir?
Hayır Bay Sharma, bunu yapmadıkça plan hakkında konuşmak saçma, yerin kulağı vardır. Ah, biz seninle eski dostuz, bana güvenebilirsin.
Dostluk ve iş Bay Batra çok farklı şeylerdir. Sen de biliyorsun ki elimizde tek bir orijinal kağıt yok. Bütün belgeler sahte. Eğer böyle bir ihbarname gönderirsek mülkü kesin olarak kaybedersin ve ben de itibarımı, yani bana plandan bahsedene kadar ihbarname göndermeyeceğim.
Bay Sharma, yirmi beş yıldır hukuk okuyorsun değil mi? O mülk için bundan daha çok çalıştım. Zayıf bir plan sanıyorsun. Güçsüz olursa mülkü kaybederim. Öyle değil mi? <laughs> Şimdi dinle. Kusursuz bir planım var ve bana inanıyorsan bunu yapabiliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.